Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün GOG size ben Nuls Brawl diye bir tane oyun çekmiştim. Bunun hilesi işte arkadaşlar. Ben size göstermiştim bu oyunu. Nuls Brawl hileli kuzenimle kardeşimle çekmiştim. Arkadaşlar ben bunun hilesini size göstereceğim demiştim. Göstereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar öncelikle Google'a giriyorsunuz, tamam mı? Arkadaşlar buraya şey yazıyorsunuz. Mesela Nuls Brawl APK dayı yazıyorsunuz. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bir tane şey var. Gördüğünüz gibi bu olacak arkadaşlar. Şu bak gördüğünüz gibi bu var. Brawl Stars sınırsız altın ve elmas mod APK diyor. Arkadaşlar buraya tıklıyoruz. Yüklensin. Şimdi arkadaşlar APK dayı mağaza uygulamamız çıktı. Yeğenlerim hemen yükleyin. Bak şu yeşil tuş var ya, oraya tıklıyorsunuz. Başka bir yere gitmiyorsunuz. Burada zaten yazıyor böyle güzellik, güzellik kötü. Ne bileyim böyle yorumluyorsunuz arkadaşlar. 4758 yen oy vermiş. Biz de oy verebiliriz. Yani kötü de verebilirsiniz arkadaşlar. Orası size kalmış. Brawl Stars sınırsız altın ve elmas hilesi. Siz sadece şu yeşil yere tıklayın arkadaşlar. Tıkladım ben. Şimdi arkadaşlar burada ne yazıyor? Bağlantıya git. Bağlantıya gide tıklıyorum arkadaşlar. Bağlantıya gidecek arkadaşlar. Şimdi APK dayı app uygulamasını indireceğiz arkadaşlar. İndiriyoruz buradan da. Dosya hemen indiriliyor arkadaşlar. Şimdi indirilecek. Hemen indiriliyor zaten. Bak gördüğünüz gibi az kaldı. Şimdi olmak üzere. Arkadaşlar şimdi olacak neredeyse. Ama Brawl Stars'ın yüklenmesi biraz uzun alıyor tabi. Bak bu uygulama başka arkadaşlar. Evet, APK dayı app'yi aça tıklıyorsun. Tam yükleye tıklıyorum arkadaşlar. Şimdi bekliyorsun, yükleniyor. Bu APK dayı yüklemen lazım ilk önce arkadaşlar. Bu uygulamada arkadaşlar şimdi size göstereceğim. Açıyorum uygulamayı. Bu uygulamada arkadaşlar istediğiniz hileli uygulamaları, oyunları yükleyebilirsiniz. Mesela Clash of var, sınırsız altın ve elmas hileli Brawl Stars gördüğünüz gibi, Minecraft var, Grand Theft Auto Sun var, Among Us var. Arkadaşlar Subway Surf var. Bunların hepsi hileli, böyle oyunlardan bakabiliyorsunuz. Bir sürü oyun var böyle hileli arkadaşlar. İşlerden birini yükleyeceğiz ama biz Brawl Stars'ı yükleyeceğiz arkadaşlar. Brawl Stars'ı yükle yapıyorsunuz. Arkadaşlar buradan da yükleniyor. Zaten bende var. Bu biraz uzun yükleniyor.
Uzan yükleniyor. Evet arkadaşlar, işte buradan da yükleniyor. Mesela belki 0 ya, buradan 1 oluyor, 2 oluyor. 100 olduğunda da yükleye tıklıyorsunuz. Zaten orası da oluyor arkadaşlar. Ben zaten yükledim, bu çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz şimdilik bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın, bay.